Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Taş Kağıt Makas analiziyle karşınızdayım. Taş Kağıt Makas'ta önümüzdeki haftada bizleri neler bekliyor olacak? Fecir ve Umut karşı karşıya geliyor. Fecir bakalım arkadaşlar Umut Fecir'i bakalım öldürecek mi? Aslında Umut'tan beklenmedik bir hareket olur eğer Fecir'i öldürürse. Tabii ki de arkadaşlar Fecir başrol karakterlerimizden biri. Ben öleceğini düşünmüyorum. Aynı zamanda da Umut'un böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Adaleti anlatan bir kişinin böyle bir adaletsizlik yapması biraz saçma olacağını düşünüyorum. Umut tabii ki de Fecir'i kendi adaletini kendi çizmeyecek. Onu adalete teslim edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de Umut'tan nasıl bir hareket beklersiniz? Fecir'i adalete teslim etmesini mi yoksa Fecir'i kendi elleriyle cezalandırmasını mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten Taş Kağıt Makas dizisi hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.